Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizin 29 Ekim'inizi kutluyorum. Evet arkadaşlar, şu an Cumhuriyetimiz 100 yaşında. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet 100 yılı. 100. yılı. Evet arkadaşlar, Atatürk için yani Cumhuriyet 29 Ekim'de kuruldu ve şu an Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet 100 yaşında. Evet. Arkadaşlar yani evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sizi 40 abone için çok teşekkür ediyorum herkese. 40 aboneye ulaştık arkadaşlar. Yani BETA 2 RP sıfırdan 40 aboneye kadar ulaştı. O yüzden bunun için herkese teşekkür ediyorum ve herkese 29 Ekim'ini kutluyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte İstiklal Marşı'nı açacağız. Arkadaşlar 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşı'nı dinledik. Bir dakikalık saygı duruşu yaptık. Arkadaşlar 29 Ekim'iniz kutlu olsun. Evet arkadaşlar, bir de video atmadığım için şey. Aslında ben arkadaşlar yeni bir mod bekliyorum. O mod geldiğinde direkt yani videoyu söylemiş olmayayım yani. Şey gibi olur. Spoiler vermek gibi. Birisiyle birisini kapıştıracağım. İşte öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yakında video atacağım. Evet arkadaşlar, yine sizi 29 Ekim'inizi kutluyorum ve 40 abone için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.